HES kodu eşlenmemiş İstanbul kartlar 15 Ocak'tan itibaren toplu taşımalarda kullanılmayacak. Bir an önce HES kodunuzu İstanbul kartınızla eşleştirin. Önce bir HES kodu almanız gerekiyor. HES kodu almanın farklı yöntemleri var. SMS'te alabilirsiniz. Açıklamalara yazdım nasıl alacağını. Ben en kolayı E-Devlet üzerinden alıyorum. E-Devlet'in arama bölümüne HES yazın, arama yapın. Veya giriş yaptıktan sonra da yazabilirsiniz. Ben direkt E-Devlet'i açtım. Yani Türkiye Gov.tr'yi açtım. HES yazdım. Giriş yapmadığım için önce giriş yap diyor. Kimliğini doğrula diyor. Buraya kimlik bilgilerinizi girin. Yani T.C kimlik numaranız ve E-Devlet şifrenizi girin. Burada herhangi bir aldığımız HES kodu yok şimdiye kadar. Yeni bir HES kodu almamız gerekiyor. Yukarıda sağda yeni HES kodu var. Ona basın. Kimin adını alacaksınız? Kendi adınıza mı yoksa çocuğunuz adına mı? Ben kendi adımı aldım. Açıklama bölümüne ilgili bir şey yazın. Mesela bu İETT ile ilgili olduğu için ben İETT yazdım bu HES koduna. Süresiz seçin. Zaten yine bir süre verecektir size. Süresiz HES kodu almak istiyorum. Talep oluşturuyoruz şu anda. Bize bir HES kodu verecek. 18 ay 8 günlük bir HES kodu oluşturdu bize. 18 ay 8 günlük HES kodumuzu İstanbul kartımıza tanımlayabileceğiz. Şuradaki kodu alın. Bakın ben kapattım burayı. Burada bir kod yazıyor. Onu kopyalayın. Kopyaladıktan sonra İETT'nin sitesinden gireceğiz. En basiti girmek için İETT HES yazın Google'a. Zaten direkt ilgili site gelecektir. Çok popüler olduğu için direkt geliyor zaten. İstanbul kart ile HES kodu eşleştirme sitesine giriyorsunuz. HES kodumuzu kopyalamıştık. Kişiselleştirme.istanbulkart.istanbul. Buraya T.C kimlik numaranızı girin. Ben yine kapatmak zorundayım tabii ki bunları. T.C kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi, mail adresinizi, bunları doğru girin ama. Kart numarası, kartın ön yüzündeki bu büyük harflerle yazılan rakamlar var. Onu giriyorsunuz. Bu dörderli gruplar halinde olan. Eğer ki yoksa veya silinmişse bir bilet matiğe okutun kartınızı. Orada görünecektir zaten. Onu bir yere yazarak o bilgileri buraya girin. Telefon numaranızı doğru olarak yazın. Yani bütün bilgilerinizi burada doğru olarak girin. Aşağıdaki doğrulama kodu var. 553 8 AD büyük harfle. Doğrulama kodunu yazın alt bölüme.
Şimdi burada herkesin atladığı bir şey var. Burada 3 tane tik koyulacak bölüm var. Burada mümkün olunca hepsini işaretlemeyin. Sadece zorunluları işaretleyin. Ben şimdi deneme amaçlı şu ortadaki zorunlu görünüyor. Çünkü sözleşmeyi onaylamak zorundayız. Sözleşmeyi onaylıyorum. Üstteki kişisel verileriniz diye başlığını onaylamıyorum. Alttakini onaylamıyorum. Bir kaydet diyorum. Bakalım hata verdi mi? Evet. Bunu da mecburen işaretleyeceğiz. Bunu da işaretleyin. Aydınlatma metnini okuyun. Burada bir aydınlatma metni var. Bunu da işaretleyin. Yani birinciyi ve ikinciyi işaretleyin. Şu üçüncüsü açık rıza ve SMS ticari elektronik ileti. Bunu işaretlemeyin. Buna gerek yok. Bunu işaretlerseniz size reklam gönderir Büyükşehir Belediyesi. Gereksiz bir şey yani. Zorunlu değil. Zaten zorunlu tutmamışlar. Bakın burada neden olmadı? Bakalım. Evet, burada yanlış yazmışız TC'mizi. TC'mizi düzeltiyoruz. Şimdi bir daha yapıyoruz. En alttaki işareti değil tekrar. Onay verdi. Birinci ve ikinciyi seçtik sadece. Onayladı. HES kodumuz da tanımlanmış oldu. İşlem bu kadar.